Ben nasıl barışacağınızı biliyorum.
Nasıl?
Yaz.
Ne yazayım?
Ablama özür mektubu. Biz arkadaşlarımız öyle yapıp sonra özür dileyip barışıyoruz.
Bak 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 taktiklere bak. Ne yazacağım?
İşte onu çok sevdiğini, duygularını, özür dilediğini falan.
Senin ağzını yerim ben. Tamamdır yazıyorum.
Abla, abim sana mektup yazarsa oku, tamam mı?
Mektup.
Evet.
Postacı.
Geldim.
Bunu Asiye Hanım'a iletir misiniz?
Mektubunuz var.
Kızım ben siz olmazsanız ölürüm, ölürüm. Seni de Emel'i de canımdan çok seviyorum. Benim ailem sizsiniz. Saçmaladıysam özür dilerim. Affet beni. Ahanna.
Yaşasın, barıştınız.
Fıstığım benim. Fıstığım.
Ben de biraz kıskançlık yaptım, özür dilerim.
Biraz mı?
Ömer bak affetmem seni ha.
Tamam tamam. Ben bu kardeşlerimden ne çektim böyle ya? Gel kız buraya sarılacağız.